Dun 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 dun.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Gün aşırı Taehyung hakkında son gelişmeleri soruyorsunuz bana. Taehyung'umuz bugün bulanık ve yasak çekimlerin gösterdiği kadarıyla Paris'te görülmüş. Görüntüleri paylaşmayacağım. Nice'dan Paris'e geçti diyenler de var, Paris'ten Nice'a gidiyor diyenler de. Çekim yapılmış ama net bir bilgi yok. Geçen gerçekliği hala belli olmayan sözde randevu çekimlerini paylaşan paparazzi, Taehyung'u adım adım takip ediyor ve fotoğraflar paylaşıyor. Sadece o da değil, kaldığı otelde dahil olmak üzere bütün kişisel bilgilerini öğrenmişler. Paris paparazileriyle ünlüdür. Onlardan kaçış yok. Onlara ceza yok. Hybe'nin zaten idollerini koruyamadığını uzun zamandır görüyoruz. Fransa'da da Taehyung'un güvenliği yok yani. Bu paparazzi adım adım takip ediyor. Army'de bir umut şikayetlerini şirkete duyurmaya çalışıyor. Pek bir umut yok ama işte. Paparazzi durmaz. Çünkü sözde fanlar onu besliyor. Paris'e gitti, aktif olacak, harika içerikler gelecek diye sevinirken konuşulan tek şey kesin olmayan ilişkisi. Taehyung bunu hak etmiyor. Onun albümü gelecek, hazırladığı bir sürü içerik var. Konuşulanları görünce gerçekten çok üzülüyorum. Lütfen kesin olmayan şeyler hakkında konuşup kavga etmeyin birbirinizle. Resmi bir açıklama mutlaka olacak. Bu ilişki gerçekse Taehyung bize söylemeden duramaz. Yok değilse onu üzmeyin artık. Bunlar o kadar önemli konular değil. İşler çok ciddi. Bu adamlar onu adım adım takip ediyorlar. Yerini ifşa ediyorlar. Linç yemesine sebep olacak iddialar ortaya atılıyor. Ya başına bir şey gelirse, ya manyağın biri ona bir şey yaparsa? Herkes istediğine inansın. Ben başından beri dediğim gibi magazine, iddialara, söylentilere inanmıyorum. Sadece Taehyung'a inanıyorum. Oppacı deyin bana, shipper deyin, kitleni memnun ediyorsun deyin. Umurumda değil. Ben ARMY'yim. dokuz yıldır bu çocuklarla beraberim. Önce sanatlarına, sonra da karakterlerine aşık oldum. Bir sürü anı biriktirdim onlarla. Onların linç yiyeceği asılsız olaylara prim vermem. Gerçekse de seve seve saygı duyarım, arkasında olurum o oluşumun. Taehyung'dan duymak istiyoruz diyoruz, oppacı oluyoruz, shipper oluyoruz, hastalıklı oluyoruz. Biz ona saygı duyuyoruz. O yetişkin bir birey. Yıpratmayın onu. Bırakalım da bize hazırlayacağı şeylere odaklansın, değil mi? Kesinliği belli olmayan şeyler konuşacaksak Cannes Film Festivali'ne katılacak diyorlar bu yakışıklı bey. Onu konuşalım. Sizce de katılır mı? Keşke direkt Kore'ye dönse. Ben uzun bir süre Fransa ve Paris kelimelerini duymak istemiyorum. Çocuğumun hevesini kursağında bıraktılar ya. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum ikilerim.